Tokat'ta yaşayan Artvinli hemşehrilerimiz, Sayın Belediye Başkanım, dernek yönetimi, hoş geldiniz diyorum. Kendinizi bir alkışlar mısınız efendim? Bu akşam burada Artvin'in kurtuluşunu, tarihte büyüklerimizin anlattığı, nenelerimizin, dedelerimizin anlattığı 93 muhaciri dediğimiz tarihte bu tarafa yaşanmış olan acıların sevince dönüştüğü bir geceyi yaşıyoruz. Bu mutluluğu da bir alkışlar mısınız? Kültürel anlamda dayanışmaya davet ettik. Artvin Kültür, 7 Mart Artvin Kültür ve Dayanışma Derneği olarak tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Hemen programı açıyoruz.
Çok değerli, kıymetli Artvin hemşehrilerim, değerli il başkanım. Yine bugün bu güzel salonu dolduran değerli hanımefendiler, beyefendiler, ben de sizleri bu güzel akşamda en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Buradan ben de Ardanuç'a, Arhavi'ye, Borçka'ya selam olsun diyorum. Hopa'ya, Murgul'a, Şavşat'a, Yusufeli'ne selam olsun diyorum. Evet, Artvin'e selam olsun diyorum. Evet, Artvin'in insanı merttir, dürüsttür, sözünün eridir, çalışkandır. Yüzünden hiç tebessüm eksik olmaz ve çok da cana yakın insanlardır. Ben de buradan işte yüzünden hiç tebessüm eksik olmayan siz değerli Artvinli kardeşlerimle birlikte olmaktan, beraber olmaktan duyduğum mutluluğu, heyecanı özellikle ifade ediyorum. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Sefalar getirdiniz diyorum. Tabii bundan 94 yıl önce 7 Mart 1921'de o güzelim Artvin'imiz Rus işgalinden kurtulmuştu.
Tabii geçmişini bilmeyen geleceğini inşa edemez. Geçmişimiz onun için çok ama çok iyi bilmeliyiz. Öyle bir ecdadımız var ki, bize öyle bir şanlı tarih bırakmış ki, hamdolsun ne kadar şükretsek, ne kadar iftihar etsek azdır diyorum. Ama ülkelerin de öylesine önemli dönüm noktaları vardır ki, işte o zaman o tarihler altın harflerle yazılır. İşte bizim de milli mücadelemiz, İstiklal Harbimiz, Çanakkale Savaşı'mızda böylesine bir dönümün, böylesine önemli bir sürecin aslında geçtiği bir gün, savaş ve mücadelelerdi. Biliyorsunuz bu 18 Mart'ta yine Çanakkale'yi anacağız. Çanakkale şehitlerimizi anacağız. Ülkemizin de o güzelim topraklarımızın da düşman işgalinden kurtulduğunu anacağız. Nene hatunları, Seyit Onbaşıları bu ülke için canını fedakarca böyle kanlarını akıtan dedelerimizi, ecdadımızı anacağız. Allah onlardan razı olsun. Onlar bugün canlarını böylesine siper etmeselerdi, biz böyle güzel bir vatanda, böylesine rahat ve huzurla yaşayamazdık. Ruhları şad olsun. Yine Rusların işgalinde Artvin'i kurtaran da yine çok değerli Artvin'in yiğit insanlarına, o şehitlerimizin de ruhu şad olsun. Allah onlardan da şu anda da burada da razı olsun diyorum. Çok değerli Artvinli hemşehrilerim. Tabii ki Rus Harbi, 93 Harbi'nden, Artvin'den, Erzurum'dan, Kars'tan Anadolu'ya tabii ki insanlar akın akın gelmişler. Tokat'ımızda, Bursa'da, Kocaeli'nde, İstanbul'da ya da birçok vatan toprağında sizin gibi değerli Artvinli kardeşlerimiz yaşıyorlar. Biraz önce başkanıma sordum. Türkiye'nin birçok yerinde böyle güzel etkinlikler yapılıyor. Ama Tokat 5 tane önemli etkinliği yapan illerden bir tanesi dedi. Ben de kendilerini tebrik ediyorum. Böylesine güzel bir salonda, böylesine güzel bir programı tertip ettikleri için, icra ettikleri için ben de kendilerine teşekkür ediyorum. Hani sözümde dedim ya, Artvin'in insanı çalışkandır diye. Gerçekten de öyle. Tokat'ımızda da baktığımızda alın teriyle, emek gücüyle değerli Artvinli hemşehrilerim bugün Tokat'ımıza katma değer sağlamış, istihdam sağlamış, güzellik oluşturmuş, hiçbir kötü olaya da hiç karıştığını inanın herhalde şahitlik etmedik. Ve ben böylesine güzel insanlarla birlikte yaşamaktan, sizlere hizmet etmekten, sizlerin hizmetkarı olmaktan da çok büyük gurur duyuyorum. Bunu da özellikle söyleyeyim.
Siz diyorsunuz ya, işimiz sevgi, özümüz sevgi, gönlümüz sevgi diye. Gerçekten de öyle. Sizlerin içi ve gönlü sevgiyle dolu. Ben de sözlerimi tamamlamadan önce iki kıtadan oluşan bir Artvin şiiri ya da naatı diyelim. Bunu sizlerle paylaşıp inşallah sözlerime son vereceğim. Silahlı silahsız cihat eylemiş, dirgenle baltayla serhat eylemiş, kendi benliği için feryat eylemiş, vatandan düşmanı sürmüş Artvinli. Kadın kız demeden cepheye gitmiş, düşmanı her yerde perişan etmiş. Silahsız, ekmeksiz cihana yetmiş, 7 Mart'ı bayram etmiş Artvinli diyorum. Ben de hepinizi en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Daha nice nice böyle günlerde buluşmak dileğiyle saygı, sevgiler sunuyorum hepinize. Hayırlı eğlenceler diliyorum.
Evet, şimdi AVP plaketi sunacak Sayın Başkanıma.